Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Her hafta dizinin artan reytingleri tabii ki dizinin merak uyandıran izleyicilerinin daha fazla fotoğraf görmesini ve daha fazla fotoğraf ve kamera arkası paylaşımlar istemesine neden oluyor. Tabii ben de yepyeni kareleri, oyuncularımızın günlük paylaşımlarını anında kanalımda yayınlıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki Yalı Çapkını videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.